Adıyaman'ın Kahta ilçesinde yer alan Arsemia Antik Kenti'ne gideceğiz. Bir süredir kazı yapılıyordu efendim. Yürütülen kazılarda güvenlik ve su yolu olarak kullanılan gizli bir tünel bulundu.
Arsemia Antik Kenti'nde gizli bir tünel bulundu. Ortaya çıkartılmaya çalışılan tünelin eski Kahta Çayı'na kadar gittiği düşünülüyor.
Arsemia Antik Kenti'nde hemen batı kısmında yer alan 25 basamak denilen bir su tüneli tespit ettik.
Arsemia Antik Kenti, günümüzde Adıyaman'ın Kahta ilçesi sınırlarında kalan tarihi kentin geçmişi milattan önceye kadar gidiyor. Antik kentte bir süredir kazı yapılıyordu. Kazılar sonucu tarihi kentin batısında bulunan Anakaya'da gizli bir tünel bulundu.
Su tünelinde yapmış olduğumuz kazılar neticesinde 25 basamak ortaya çıkarıldı ve hemen 25 basamaktan sonra ise tünel daralarak 20 metre daha tespit edildi.
Antik kentte kazılar sürüyor. Bulunan gizli tünelin antik dönemde güvenlik ve su yolu olarak kullanıldığı düşünülüyor. Gizli tünelin ucunun antik dönemde perili su olarak adlandırılan Kahta Çayı'na kadar gidebileceği varsayılıyor.
Antik dönemde güvenlik nedeniyle eski Kahta Kalesi ile Arsemia Antik Kenti arasında bir su tünelinin olduğunu bahseder Alman yüksek mühendis Fritz Eppel. Burada ilk yeraltı su tünelinde bahseder. Büyük ihtimalle burada yapmış olacağımız kazılar neticesinde ilk yeraltı su tüneline ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Gizli tünelin sırrı yürütülen kazılar sonrası ortaya çıkacak.
Öyle mi yapalım?